Kaza saat 10.30 sıralarında Eğirdir Bayboğan Mahallesi Konya yolu üzerinde meydana geldi. Antalya'dan ailecek Yalvaç ilçesine gitmekte olan Osman Demir yönetimindeki 20 U 4222 plakalı araca Ramazan Gültekin yönetimindeki 06 BK 6646 plakalı araç kontrolden çıkarak çarptı.
Tamam, o şeyden acı.
Çarpmanın etkisiyle Osman Demir yönetimindeki araç yol kenarına savrulurken diğer araçsa yaklaşık 500 metre sürüklendikten sonra yol kenarında durabildi. Olayda yaralanan Mehmet Demir, Türkan Demir, torunu Türkan Demir ve diğer aracın sürücüsü Ramazan Gültekin, itfaiye ekiplerinin yaptıkları çalışma sonrası araçlardan çıkarıldı. Yaralılar 112 acil servis ekiplerinin yaptıkları ilk müdahalenin ardından Eğirdir Kemik Eklem Hastanesi'nde tedavi altına alındılar.
Heyecan da geldi.
Olay yerine gelen polis ve jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Kazaya karışan araçlardan birinin sürücüsü, karşıdaki aracın sürücüsünün kalp krizi geçirmesi nedeniyle kazaya sebep olduğunu söyledi.
Bir tarafından geliyorduk. Ondan sonra adam kalp krizi geçiriyormuş. Şeridimize girdi direkt. Bir de çarptı.
Siz kızınızla beraber miydiniz?
Kızın babasıyım ben.